Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. Yine ne diyoruz? Bir soru çöz, bin fark kat diyoruz ve hangisinin yazımı yanlıştır? Altı çizili kelimelerin yazımına bakıyoruz. Nüfusuyla derken nüfus kelimesi aynen bu şekilde yazılır. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar burada. UNESCO derken büyük harfle oluşturulmuş kısaltmalarda ekler getirilirken kısaltımın okunuşu veya kelime halinde ise bu kısaltma o kısaltmanın okunuşuna göre getirilir arkadaşlar. Burada da bir sıkıntı yok. Tarihi kent derken burada dikkat ederseniz tarihi kelimesinin i'nin üzerinde bir şapka var. Biz buna mensubiyet i'si diyoruz. Tarihe ait olan anlamı var. Aslında bir sıfat tamlaması oluşturabiliyorsa önündeki kelimeyle buradaki tarihindeki i'nin üzerindeki şapka olması bu şekilde yazılır. Burada da sıkıntı yok arkadaşlar. Burada evet yazımı yanlış olan kelime şudur. İcat etmek. Eğer söylenişte biz değeri söylüyoruz ama bunu yazımda yumuşatmıyoruz. İcat etmek şeklinde bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Yanlışlık burada yapılmış. Doğrusu icat etmek ayrı yazılır. Anavatan, anavatan da ayrı yazılır arkadaşlar. Burada anayla oluşturulmuş birleşik kelimelerde bitişik yazılanlar, istisnalar var. Bir tanesi anayasa, bir tanesi anaokul, bir tanesi ana para, bir diğeri de ana maldır arkadaşlar. Bunların dışında analarla oluşturulmuş birleşik kelimeleri, anneleri ayırıyoruz yani. O şekilde düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlar.